Çok kalabalık ki.
Geliyor.
Geliyor değil mi?
Görüyorum.
Bay Ted'e bir alkış alabilir miyiz lütfen?
Alkışlar Bay Ted için. İlk seksen beş seviyeye ulaşan oyuncumuz.
Kendisi oyunda ilk maksimum seviyeye ulaşan oyuncumuz. Royal klanından galiba değil mi arkadaşımız? Evet. Ödüllerini takdim etmek üzere Türkbin firmasından Irmak Hanım'ı buraya davet etmek istiyorum.
Güzel bir akşam geçiriyoruz. İşte Rise Online'a da bu güzel organizasyonu düzenlediği için ayrıca teşekkür ediyorum. Her şey muhteşem ya. Çok iyiyiz.
Aa, ben de öyleyim. İçimdekileri tarif edemiyorum abi. Artık çok fena
P V, P V P yayıncı ödülünü alması için Şen Rai sahneye gelecek. Ödülünü takdim etmesi için Vatan Game firmasından Volkan Bey'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Şen Rai.
Ve tabii ki sizlerin de bildiği gibi M M O R P G dünyasının, Rise Online dünyasının belki de en zevkli P V P'si olan Assassin grubunda müthiş bir performans sergiledi kendisi.
P V P Vatan Game firmasından Volkan Bey yolda mı? O da mı alkış istiyor? O da müzik mi istiyor? Geliyor mu? Ha, Volkan Bey buradaymış.
Şimdi en iyi yayıncı ödülü ve aynı zamanda bir şampiyonluk kupası var bu kişinin. Assassin turnuvasında da aynı zamanda şampiyonluk kupası var. Alkışlarla Fuat Aslan geliyor. Fuat'cığım.
Fuat çok alkış aldı vallahi, değil mi?
Evet, Fuat'a mikrofonu uzatacağım ben.
Fuat çok sevilen bir isim diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Evet, Fuat'cığım nasılsın? Bu mikrofonu sana uzatacağım. Neler hissediyorsun? Ben de.
Güzel oynadınız, güzel oynadınız.
Güzeldik, iyiydik. Şampiyon olacağımızı biliyorduk zaten.
Şampiyon olacağınızı biliyordunuz. Gayet iddialı. Royal ekibi bizimle birlikte arkadaşlar. Ben de Espor müdürü olarak Royal ekibine plaketini takdim etmek istiyorum. Şöyle plaketle beraber. İki plaket oldu Şenray'a artık. Birini Dexter'a versen olmaz mı? Sevgili Dexter, hisleriniz nelerdir? Ee, nasıl bir süreç geçiriyorsunuz? Rise Online World Espor'una devam edecek misiniz?
Bu oyunu oynamaktan mutluyuz. Devam edeceğiz. Tekrar diğer kupalar için de mücadele vereceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. O zaman Royal bir el sallayabilir mi kameralara?
Royal klanı oyunun en köklü klanı. Çok uzun zamandır buradalar. Alkışlarla kupamız Royal'e gidiyor.
Bu arada kaç kişiyiz normalde Royal? yetmiş kişi falan, yetmiş civarı. Bu kadarsınız herhalde. Mele ekibi olarak bu kadar size davet etmek istiyorum. Onlar gerçekten Rise Online dünyasında çok büyük bir aileler. Belki de oyunun en kalabalık olan klanı, doğru biliyorum değil mi? Çok büyük alkışlar geliyor. Kime geliyor? Royal'e geliyor. Alkışlar Royal'e geliyor. sekiz versus sekiz turnuvamız şampiyonu Royal klanı. Alkışlarla şampiyonları buraya sahnemize davet etmek istiyorum. Sahneyi biraz şöyle ortalayabilir miyiz efendim? Şampiyonumuz geldi. Şamp-